Almanya'da polis bir psikiyatri kliniğinden kaçan 19 yaşındaki Cezayirli bir mülteciyi yakalayarak gözaltına aldı. Şahsın firar etmeden önce insanları havaya uçuracağım dediği ifade ediliyor. Bremen'deki bu gözaltı öncesi kentte bulunan bazı alışveriş merkezlerinin tahliye edildiği görüldü. Emniyet yetkilileri yakalanan kişinin bir radikal bağlantısı bulunmadığını duyurdu ve kent sakinlerine sükunet çağrısı yaptı. Geçtiğimiz 10 gün içinde ülkenin güneyindeki Bavyera eyaletinde ard arda düzenlenen saldırıların onlarca can kaybına neden olması Almanya genelinde tedirginlik yaratmış durumda. Bu arada Münih'te 9 kişinin öldüğü silahlı saldırıyla ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. Saldırganın sosyal medya üzerinden sahte kullanıcı adıyla destek topladığı açıklandı. Münih'te hayatını kaybedenlerden çoğu 13 ila 20 yaş aralığında Müslüman gençlerdi. Dün yakınları onlar anısına olayın meydana geldiği yerde anma töreni düzenledi. Ölenlerden birinin cenazesi ise dün ailesinin yaşadığı Yunanistan'da defnedildi. Aratos köyündeki törene çok sayıda kişi katıldı.